FIFA yirmi dört, F C yirmi dörtte, e, yeni teknik direktör kariyeri yapacağım. Mevcut, e, kadrolarımı kullan diyorum. Yeni gerçek teknik direktör. E, yeni oluşturacağım. Yeni oluşturacağım. Kendimi yapacağım. Heh, bu amca Ahmet amca, Aytaç amca olsun. Şimdi kendimizi teknik direktörde deneyelim bakalım. Ne olacakmış? Hocam bölgemiz Türkiye. Avrupa'dan mı gelseydik? Evet, Türkiye'mizi seçtik, ilerledik. Kulüp, özgün kulüp mü? Yani mevcut bir kulübü şey yapalım. Ke-, kulüp oluşturmayalım. Kimi yöneteyim arkadaşlar? Galatasaray'ı mı? Ne istiyorsunuz? Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Türk Ligi'nden kimi oynatayım? Adana, Demirspor, Beşiktaş, Fenerbahçe. İsterseniz Galatasaray yapıyorum. Yaptım. Evet, tamam. Galatasaray'la kulüp. Sağımız böyle mi olsun? Böyle deminki iyiydi sanki ya. Şu iyiydi. O kalsın. Tribünler. Stadyum rengi kırmızı yapalım. Koltuk rengi sarı. Sarı kırmızı yaptık burayı. Ee, çık. Sahaya bakalım. Çim. Çim düzeni. Şöyle şey, düz çizgileri seviyorum aslında. Heh. Bizim alıştığımız çim düzeni böyle. File. Var mı bizim rengimiz? Şu olabilir mesela. Şunu yapayım ben. Tamam. İlk gördüğümüz vardı ya.
Kırmızı. İlerliyorum. Yarı pro, tamam. İlerledim. Yeni başlangıçlar her zaman taraftar müsabakanın heyecanı, goller atıldı. Her şey var. Bize her şey bekliyor bu futbolda. Bu yaşanmışlıklar sizlere gelsin. Evet. Kariyer modu, teknik direktör ilerlemesi bir diyelim. Tamam. Evet. İlerlemeyi yaptım.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Oo, Türkçe anons. Mükemmel. İşte Aytaç Ferahlı Galatasaray'ın başına geliyor. Fatih Terim'den <laughs> daha öne geleceğiz bakalım. Ee, taktiksel vizyonu belirle. Daha sonra yap. Daha sonra yapalım. İlerle. Şampiyonlar Kupası. Şampiyonlar Kupası diyelim ilk başta. Evet. Yönetimden sesler. Barış Alper karşılığında dört buçuk civarı ekstra ücret teklif etti. Saygılarımla başkan. Öte yandan oyuncularınız genç takıma git. Buradan şimdi oyuncu teklifi falan da oluyor. Evet. Alen. Sağ ayak. Şu olabilir. Dengeli. on yedi yaşında. Orta saha. Tamam, bunu gelişim planına koyalım. Tamam. Olsun böyle. Muslera. Merhaba hocam. Tüm kadro adına Galatasaray Kulübü'ne hoş geldiniz demek. Yalaka falan diyormuşum. Yapa- tanıştığımıza memnun oldum. Birlikte çalışacağımız için çok mutluyuz Muslera. Kaleci bizim için önemlidir. Evet. Dostluk maçı, maç günü. Şu an puan durumu belirsiz. Ee, maç öncesi raporu, antrenman oturumu. Tamam. Evet. İlk maçımız başlıyor. Galatasaray'la ee, oynuyoruz. Dostluk maçı olsa da
Ushering in a new era at the club. Can he bring Ideas.
bizim için Önemli. Geçmiyorum bunları. Siz de görün. Evet. Çıktım piyasaya.
We're about to find out. Stay with us on E A T V. Well, a lot to like about this particular weather day here in Amsterdam at the Johan Cruyff Arena.
Takımlar birbirlerine başarılar diledi. Galatasaray Brentford maçı.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson. And we have pre-season group stage action coming right up for you. It's Galatasaray, and they face Brentford. Genuine chance.
İlk pozisyonumuz.
And up for grabs off the keeper. And clears the danger. Zaha. Mertens! And he read it really well.
Mertens.
Fine save.
Her yerden geliyoruz, her yerden.
And over comes the corner. Oh, blocked it! Good clearance. Zaha. Chance here. Really important tackle.
Vurdurtmadılar orada be. Vurdurtmadılar orada.
Really good strong tackle, and it'll be a throw-in.
Evet, köşe vuruşu. Köşe atışı pardon. Olacaktı eğer içe doğru girseydim.
Can he finish? Couldn't grab hold of it.
Oh! Kaleci çok iyiymiş ya.
Well, threat over for now.
Bakalım Icardi'miz atacak mı golü? Hop. Olmadı.
Brentford will get the throw in. Well, a significant reorganisation within the football club and a new manager in place.
Baskı güzel. Çok güzel. Icardi gidiyor. Icardi.
Big moment this.
Icardi. Icardi.
A delightful start to this match.
Golü atıyor Icardi.
Just what they were hoping for.
Galatasaray'ın sevilen oyuncularından Icardi.
Well, you have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Güzel gol oldu.
It's a good goal.
Değil mi? Icardi. Falsolu bir vuruş. Gayet güzel bir gol oldu. Alkışı benden aldı.
Well, just look at his reaction. That could prove to be a massive goal for his team.
Tribün çok iyi.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Baskı. Çok güzel. Tekrar geliyoruz.
Here. Oh, what an opportunity.
Olmadı. Keşke pas verseydim orada.
No danger now.
Galatasaray her yerden geliyor.
Nicely timed tackle.
Baskı. Çizgi şeklinde geldi.
Jensen.
Jensen. Çok güzel müdahale.
He's going to be disappointed with that pass.
And scope for them to produce something exciting, but nothing comes of it.
Al onu. Güzel. Torreira aldın ama gidene kadar. Kapandık orada iyice. Çok güzel. Mentes. Mentes verdi pasını koşu yoluna ama orada bir kayıp yaşadık.
Very effective challenge put in. Oh, good vision.
Çok güzel Icardi'ye.
Can he finish?
Icardi iki.
They've added to the lead. Much needed security.
Icardi.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
Icardi geldiği gibi leblebi gibi gol atıyor.
And the timing of the run is just as good. As for the finish, it's never in doubt.
Dostluk maçında kendini gösterdi. Sahnelerde ben
two nil now and back underway.
Brentford karşısında şov yapıyoruz.
Henry. Da Silva. Well, the attack carried promise, but petered out. Maupay. Oh dear, not a great effort, was it?
Oo. İstediğimiz yere atamadık. Güzel.
Galatasaray have it back now.
Koşu yoluna.
Mertens. Mauro Icardi here.
Icardi vurdu tekrar.
Still a chance.
Arka arkaya geliyor. Üçüncü golü denedik. Güzel.
Well, threat averted.
Baskımız var orada.
Hickey.
Oynatmıyoruz.
Perfect tackle.
Oynatmıyoruz. Bu gece biz dostluk maçında da olsa oynatmıyoruz.
Crossing opportunity.
Tekniğimizi konuşturduk. Kafayla kaleci için kolay bir top oldu.
Simple finish, really. Well, nothing comes of it. And moving the ball forward with genuine purpose here. Terrific block. And hit with ferocity.
Of.
Can they cover up? Oh, a fine block.
Toplar hep çarpışıyor.
Well, the pass not finding its target.
Seke seke geldi. Güzel.
Well, it might not get his side back into this game, But I have to say, that was a top-class save.
Of.
Oh, the keeper made it look routine.
Bu gol, bunu da gol yapsaydım iyi olacaktı.
It was anything but.
Mertens. Orta yapacağız.
And over comes the corner.
Hop. Olmadı.
And it's a penalty. The referee points to the spot, and it's coming right back to points.
Penaltı. Penaltı. Bize penaltı verdiler. Japon hakem acımadı.
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Da Silva oyuncuyu geçirmedi.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
F C yirmi dört ilk penaltımız. Topun başında Icardi. Icardi, bakalım golü atabileceğiz mi? Devam. Devam.
Can they make it three?
Sağ köşe. Icardi golü atıyor.
No, hat-trick, a special moment for him.
üç yaptı. üç yaptı Icardi. Mükemmel performans. Icardi. Dövmeler falan şahane olmuş ya. Sevdim yani.
Well, here's the replay, and the goalkeeper shoots it the right way, but he's a bit unlucky because the strike goes above his body.
İşte penaltı.
It's a good penalty. It's the height that beats him on this occasion.
Icardi.
Blistering first half display, and just look at that score.
Baskı. Baskı çok iyi. Güzel geldik. Mertens'e göre daha biraz daha bekleseydim.
There is going to be stoppage time, but only the one minute.
Oo. Çok açtım. Çok açtım.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Farkındayım. Olmadı istediğim gibi.
And so it is the first half score.
İlk yarı bitti. Takım yönetimine gidelim. Burada Mertens, e, Bakambu var. Bakambu'yu Santrofor Mertens'in yerine alacağım. Değişiklik yapacağım. Olsun. Icardi ile oynarlar. Arkasına biraz hoşuna gitmedi yeri ama e, stoperde Sanchez'i stopere aldım. Ayhan'ı da denemek istiyorum. Stopere aldım. Kerim Aktürkoğlu. Evet. E, Kerim Aktürkoğlu'nu da oraya aldım. Devam etsin. Arkada oynasın.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
Değişiklik yaptım. İlk değişikliklerim. Güzel. Bakambu.
Well, that's how to play a clean tackle.
Düşürdüler Bakambu'yu. Daha girdiği gibi.
Jensen.
Icardi'ye biraz destek versin. Güzel. Bakambu.
And out of play it goes.
Ah.
Throw in coming up here.
Olmadı.
And with play stopped, they will make the change.
Now. Possession lost, intercepted. Tete. Fine tackle there to prevent the chance.
Çekemedi topu. Bir çekseydi orada çok güzel pozisyon olmuştu. Söktü aldı topu.
And they have possession again.
Ama orta sahada karşılıklı top kayıpları. Yatarak müdahale. Bakan bu. Bakan bu aldı eline.
Bakambu.
Bakan bu vurdu.
Oh, it might be. Oh, just wide of the mark.
İstediği gibi olmuyor. Bakan bu.
Goal kick.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it?
Kaleyi karşısına göre gördü ama istediği vuruşu yapamadı.
Certainly that looked a good strike from him.
Dakika elli yedi.
So a personnel change then.
Bir değişiklik karşı takımdan. Dostluk maçı olmasına rağmen teknik direktörlük e, zamanımızda güzel skorla üç sıfır skorla öndeyiz.
Well, Derek, this has been a really good performance, as you can see. They've created numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more. This could get really embarrassing.
Yes, the chances just keep on coming.
Çok güzel geldik. Çok güzel geldik.
No stopping them, apparently.
Çok güzel geldik. Bu gol olursa şahane olur.
And a goal!
İşte bu.
Away! A celebratory moment!
Bakan bu. Şahane geldi.
Well, here it is again, and he only had one thing on his mind, hit it as hard as he could, and he certainly did that.
Galatasaray göstere göstere atıyor.
What a good goal.
Bakan bu. İkinci yarı girdi oyuna. Mertens'i çıkardı hoca. Şey anonslar, taraftar sesleri falan Türkçe.
A lopsided contest. four nil.
Çok güzel olmuş o. Golden sonra
thirty minutes to go then.
o fena geldiler bu sefer.
Referee is quite rightly letting it go.
Fena geldiler bu sefer.
Might be a chance here.
Güzel engelledik.
Just like that, they take the shot.
Sağımızdan çıkıyoruz.
Really top quality defending.
Güzel, hızlı çıkarsa gol olur. Çok güzel.
Incisive pass.
Icardi. Icardi.
Must be
Icardi. Gol.
just what they were hoping for.
Efsane bir gol. Icardi şov yapıyor. Çok sevdiği toplar.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back. And the timing of the run is just as good. As for the finish, it was never in doubt. Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
Oh my goodness, it's so one-sided.
Güzel.
five nil in this match.
Dostluk maçında beş sıfır öndeyiz.
Galatasaray will get the throw in.
Evet, bu da iyi olmuş. Takımın yüzdeleri gösteriyor. Çok güzel. Bunlar da hoşuma gitti. Detay her zaman iyidir. Of, ne biçim kaydı ya.
But it went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Ne biçim kaydı arkadaş. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Bir orta. Icardi'ye doğru gelmiyor top.
Bir kafa. Oo.
Get wide from there. Disappointing.
Güzel olabilirdi ama Icardi istediği topu vuramadı bu sefer. Kontrolü yaptı ama olmadı. Hop. Icardi.
A move up
Icardi kolay geçti. Tam yanında bakan bu. Icardi kaleye kadar gitti ama kontrolü yapamadı.
The goalkeeper's ball.
Müdahale var. Hoca müdahale var arkadan. Icardi vuramadı. Oraya kadar topu taşıdı. Bakan bu. Bakan bu gidiyor. Icardi'yi gördü. Icardi'nin koşu yoluna yetişirse gol olabilir.
It was a close run thing, but the goalkeeper just got there first.
Olmadı. Dakika yetmiş üç. altı yapacak sanırım Galatasaray. altı yapmak için baskı yapıyor. Dostluk maçında her şeyini koyuyor topçular.
And Brentford have it back now.
Hocamız Aytaç'a iyi gözükmek için.
fifteen minutes left for play.
Çünkü her an her şey olabilir demişti basın toplantısında. İyi oldum.
Icardi.
Size göre iyi olabilir ama bana göre değil dedi.
And he clears it out of harm's way.
Orta geldi, olmadı. Çok güzel. Çok güzel. Oradan vurursa şahane olur.
Supporters think it's on.
Of.
And the keeper more than equal to it.
Hemen kullanacağız. Evet. Yılmaz'la bir hemen bir değişiklik yaptım.
Decided that now is the time to go to the bench.
Barış Alper Yılmaz oyundan çıkıyor. Zaha oyunda. Zaha. Orta gelecek. Topun falsollu bir şekilde Icardi'ye gitmesini istiyorum.
Can he deliver it with accuracy?
Çok güzel bir kafa olmadı.
Really fine piece of defending play to break it up.
Olmadı bu sefer. yetmiş dokuz bir gol daha olur mu?
Pressure high.
Baskı olursa neden olmasın? Güzel. Hemen kullandık. Icardi'nin önüne doğru Icardi pozisyonu bozuldu. Alırsak tehlikeli olur.
Oh, he lost possession of the ball.
Aldı. Icardi geliyor. Icardi. Icardi önünü boşalttı, vurdu.
Really good diving save.
Altıncı gole çok yaklaştık. Altıncı gole çok yaklaştık.
Who's going to get it?
Tekrar güzel bir kafa ve gol. Altı.
He's dispatched it!
Mükemmel bir gol.
To the sheer delight of the fans.
Köşe vuruşundan atıyoruz.
Well, here it is again. It's a well delivered ball into the box, which leaves the defender to finish in the end.
Süper bir orta. Göstere göstere attık.
It's a really good goal.
Dostluk maçında artık dost değiliz. Artık dost değiliz. altı sıfırlık skor dostlukları bitirdi.
Well, he looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
altı sıfır. İnanmıyorum ben de böyle bir skor olabileceğine. Bakan bu. Bakan bu vurdu.
Long way out it is.
Bakan bu mermiyi gönderdi.
Oh, good work to deny the opportunity.
Her yerden geliyoruz.
Evet. İçe doğru. Tam istediği yerde topçu. Buradan bekliyorum. Kafa vuruşu.
Who can they pick out?
Güzel.
Not the end product.
Gelmiyor. Hemen bir daha bir orta.
Maybe a bite. And there's the feed into the box.
Of. Gelse var ya.
Messing around with the clearance.
Bir şahane daha.
And offside, I rather think he was caught in two minds.
Offside. Orada aslında kaçıracağıma şut çekseydim daha iyiydi.
Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there.
Olsun.
Good effort here. And he's done well to tip it over the bar.
Oo, arka arkaya. Arka arkaya. Oyuncular değişti. Gel böyle. Tam istediğim yer. Bir kafa golü daha. Ah, gelmedi onun.
The idea was to get the corner beyond the first defender, but he didn't succeed.
Biraz daha sert vursaydım. Baskı.
Mbeumo. Neal Maupay. Well, three minutes of stoppage time added on here.
Çok güzel daldık.
Tackle.
Çıkamadık. Maçın bitmesine saniyeler var.
Maupay. Real chance.
Hoca. Hoca. İki kere düşürdüler.
The opinion of the referee now, what can he do with this free kick situation?
Direkt sarı kartı verdi, hocayı affetmedi. Rico Henry Tete'yi iki defa düşürdü.
The referee waiting for a natural break before administering the caution.
İzliyoruz pozisyonu. Evet. Belki de son vuruş. Spreyle yerini belirlediler. Evet. Buraları güzel olmuş. Evet, son vuruş.
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
altı sıfırla gerçekten süper mücadele oldu.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances.
Icardi dört gol attı.
We saw an attack that was always threatening, and they played really well.
Biri penaltıdan.
What a performance that was today.
Bu gecenin yıldızı Icardi. Galatasaray tribünleri coşkulu.
Evet. Teknik direktör kadromuzda güzel değişiklikler olur belki ileriye doğru. Ama şu an dört gol atan Icardi Brentford savunmasını parçaladı dedi. Ee, bir sonraki maç Ajax'ta olacak. Ee, şu an grubumuzda zaten lideriz. Oyuncu, teknik direktör e, ilerlemesi bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. <laughs> Güzel altı sıfırlık skorla çok rahat geçtik. İlk rakibimizi dostluk maçıydı. Icardi şov yaptı resmen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.